Herkese merhaba. Bugün iş dünyasında aslında hepimizin aklını kurcalayan bir soruyu masaya yatırıyoruz. Bir işi yürütmek için o her şeyi içeren pahalı yazılım paketlerine gerçekten ama gerçekten ihtiyacımız var mı? Belki de cevap çok daha basit, çok daha yalın bir çözümde saklıdır. Hadi gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim.
İşte bütün meselenin özü bu soruda. Yıllardır bize dayatılan bir model var, değil mi? Şirket kuruyorsan o tam paketi alacaksın. İçinde Word, Excel, PowerPoint ne ararsan var. İyi de ya siz bu programların yüzde seksenini hiç açmıyorsanız? İşte bu soru özellikle bizim gibi küçük ve orta ölçekli işletmeler için her geçen gün daha da kritik hale geliyor. Acı ama gerçek, çoğu şirket aslında hiç mi hiç ihtiyaç duymadığı özellikler için her ay düzenli olarak para ödüyor. Belki de sizin bütün derdiniz, kurumsal kimliğinizi yansıtan, güvenilir, her an her yerden ulaşabileceğiniz bir e-posta sistemi. Eğer durum buysa cüzdanınızdan gereksiz paralar çıkıyor olabilir. İşte tam da bu noktada yalın mail hizmeti dediğimiz kavram sahneye çıkıyor. Adı üstünde, bütün o fazlalıkları, kafa karıştıran ekstraları atıp sadece ve sadece iş iletişiminin üç temel direğine odaklanıyor. ProfesyonelEposta, paylaşımlı takvimler ve bütün şirketinizin ulaşabildiği ortak kişiler listesi. Bu kadar. Sade, net ve tam olarak amaca hizmet eden bir yapı. Bakın bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta ne var? İşin olmazsa olmazları. Kendi alan adınızla biten, sizi profesyonel gösteren bir e-posta adresi. Ekibinizle toplantıları, işleri organize ettiğiniz takvimler ve herkesin erişebildiği ortak bir adres defteri. Peki sağ tarafta, yani dahil olmayanlarda ne var? İşte bütün o klasik ofis programları, sohbet uygulamaları, bulut depolama servisleri. Buradaki felsefe şu: sadece ve sadece ihtiyacın olanı kullan, ihtiyacın olmayana para ödeme.
Eminim aklınıza şu soru gelmiştir. İyi de madem bu kadar sade, neden gidip ücretsiz bir Gmail hesabı kullanmıyorum ki? Harika bir soru. Cevabı ise profesyonel bir e-posta hizmetini vazgeçilmez kılan dört temel direkte yatıyor. Gelin şimdi onlara bir bakalım.
Birincisi profesyonellik. Düşünsenize, bir müşteriye şirketim at gmail nokta com diye bir adresten mi mail atmak daha güven verir, yoksa isminiz at şirketiniz nokta com adresinden mi? Aradaki imaj farkı dağlar kadar. İkincisi kontrol. Bir çalışanınız işten ayrıldığında tüm yazışmalar ve müşteri bilgileri onun şahsi hesabında kalmaz. Hesap şirketin olduğu için tüm verinin kontrolü sizde kalır. Üçüncüsü güvenlik. Kurumsal e-posta servisleri ücretsiz olanlara kıyasla çok daha gelişmiş spam filtreleri, virüs korumaları sunar. Ve son olarak dördüncüsü süreklilik. Bu sistem size aittir. Bütün o önemli yazışmalar, anlaşmalar şirketinizin kontrolü altındadır. Peki, anlattığımız bu yalın model sizin şirketiniz için gerçekten doğru bir seçenek mi?
Bunu anlamak için gelin birlikte hızlı bir turnusol testi yapalım. Bakalım sizin şirket profiliniz bu modele ne kadar uyuyor.
Eğer siz de küçük veya orta ölçekli bir işletmeyseniz, eğer sizin için bir numaralı öncelik kurumsal kimliğinizi taşıyan, tıkır tıkır çalışan bir e-posta altyapısıysa ve günlük işleriniz için karmaşık takım çalışması araçlarına, dosya paylaşım sistemlerine falan ihtiyacınız yoksa, bu model tam size göre demektir. Özellikle de ekibiniz sürekli sahadaysa, farklı yerlerden çalışıyorsa bu basit ama etkili çözüm hayatınızı inanılmaz kolaylaştırabilir.
Şimdi çok ama çok önemli bir konuya geliyoruz. Sıkça duyduğumuz ama aslında içinde büyük bir tehlike barındıran o tehlikeli yanlış anlamaya. Bu özellikle ben sadece mail kullanıyorum diyenlerin düştüğü bir tuzak.
İşte o meşhur, o tehlikeli cümle, benim ne riskim olacak ki? Alt tarafı mail kullanıyorum. Bu düşünce tarzı bir işletmenin siber güvenlik konusunda yapabileceği en büyük hatalardan biri. Çünkü gerçek tam olarak bunun tersini söylüyor.
Şunu asla unutmayın, e-postanız dijital kalenizin ana giriş kapısıdır. Siber saldırganların şirketinize sızmak için kullandığı en kolay, en popüler yol sizin e-posta kutunuzdur. Bütün o oltalama saldırıları, virüsler, patronundan geliyormuş gibi görünen sahte mailler, hepsi bu kapıdan girmeye çalışır. Yani sadece mail kullanmak riskinizi azaltmıyor, tam tersine bütün riskinizi tek bir noktada, o ana kapıda topluyor. İşte bu yüzden e-posta güvenliğini asla hafife almamak gerekiyor.
Evet, bayağı bir konunun üzerinden geçtik. Şimdi isterseniz tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayalım ve aklımızda kalması gereken en kilit noktaları tekrar bir hatırlayalım.
Özetle ne öğrendik? Birincisi, her işletmenin o devasa yazılım paketlerine ihtiyacı yok. İkincisi, yalın mail hizmeti işin özüne yani iletişime odaklanıyor. Üçüncüsü, bu odaklanma size ne kazandırıyor? Kurumsal bir imaj, verileriniz üzerinde tam kontrol, daha iyi güvenlik ve işlerinizin kesintisiz devam etmesini. Ve belki de en önemlisi, sadece e-posta kullanıyor olmanızın sizi güvende kılmadığını, tam aksine e-posta güvenliğinin ne kadar hayati olduğunu artık çok daha iyi biliyoruz.
Peki diyelim ki bu yalın hizmet modeline evet dediniz. Karşınıza çıkacak olan o plan bir, plan iki gibi seçenekler ne anlama geliyor? Hangi özellikler için temel plan yeterliyken nerede bir üst plana geçmek mantıklı olur? İşte bu kritik soruların cevabını ve şirketiniz için en doğru planı nasıl seçeceğinizi serimizin bir sonraki bölümünde bütün detaylarıyla ele alacağız. O zamana kadar görüşmek üzere.